Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz yumuşacık pamuk gibi poğaçaların yapımını göreceğiz. Hep beraber buyurun yapımını görelim. Öncelikle yoğurma kabımın içine bir su bardağı ılık süt ekledim. Bir küçük paket kuru maya. Bir tatlı kaşığı toz şeker. Güzelce karıştıralım. Sütün ılık olmasına özen gösterelim. Yoksa mayalanmaz. iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. iki yemek kaşığı zeytinyağı. iki yemek kaşığı yoğurt ekledim. Ev yoğurdu. Karıştıralım. Bu karışımın alabildiği kadar un ekleyeceğiz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yaklaşık üç buçuk dört su bardağına yakın bir un kullandım. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Önce kaşıkla güzelce toparlıyorum hamuru. Ele yapışmayan çok yumuşak güzel bir hamur elde edeceğiz. Bakınız çok yumuşak ama fazla ele yapışmayan bir hamur. Biraz da bu şekilde bir dakika kadar tezgahın üzerinde yoğurdum. Güzelce hamur özleşti. Şimdi üzerine bir kapak veya bir streç film kapatıp yarım saat ılık bir ortamda mayalanmasını bekleyeceğiz. Hamur mayalanırken biz de köftesini hazırlayalım. Bir baş kuru soğan, üç dört diş de sarımsak kullanıyorum. Rendeleyebilirsiniz, küçük küçük doğrayabilirsiniz veya küçük bir doğrayıcıda bu şekilde parçalayabilirsiniz. Burada üç yüz elli gram kadar yağsız dana kıyma var. Soğanı sarımsağı üzerine ekledim.
Bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, kırmızı toz biber, tuz, iki tatlı kaşığı galeta unu. Galeta unu yoksa bir dilim ekmeğin içinde kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce çok iyi karıştıralım. Yarım demet de maydanozu ince ince kıydım. Üzerine ekledim. Beraber karıştırdım. Şimdi bu şekilde cevizden biraz büyük böyle tombik tombik köfteler hazırlayalım. Köfteler de hazırlandı. Dilerseniz çiğ olarak yapabilirsiniz. Ben kızartmak istiyorum çünkü öyle daha lezzetli oluyor. Tavaya yeteri miktarda zeytinyağı ekledim. İyice ısındıktan sonra köfteleri yerleştiriyorum. Altı kızarınca diğer tarafını da aynı şekilde kızartıyorum. Evet, köfteler de hazırdır. Bu arada hamur da mayalandı. iki üç katına çıktı. Önce hamurun havasını alalım. Bir dakika kadar güzelce tezgahta yoğuralım. Bu şekilde maya kokusu gelmez. Çok güzel bir hamur olmuş. Gösterdiğim şekilde eşit parçalara bölelim. Elinize yapışsa da fazla un kullanmamak gerekiyor. O zaman yumuşak olmaz, poğaçalar sert olur. Bu kıvam çok iyi. Hepsini eşit parçalarda ayarladım. Şimdi köfteleri gösterdiğim şekilde içine bırakıp kapatıyorum. İsterseniz içine kaşar peynir bırakabilirsiniz. Ama bunu özellikle de çocuklarınızın beslenme çantalarına koyarsanız çok güzel doyurucu Güzel bir öğün olabilir çocuklar için. Zahmetsizce çıkarıp yiyebilirler. Ne dökülür ne saçılır. Bu şekilde hem doyurucu hem de lezzetli bir tarif. Ama hemen tüketecekseniz içine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Soğan kızartıp ekleyebilirsiniz. Hamburger lezzetinde olur o şekilde. Şimdi bir adet yumurtanın üzerine bir yemek kaşığı süt, biraz da zeytinyağı ekledim. Birkaç damla. Şimdi poğaçaların üzerine sürüyorum. Fırınımı da çalıştırdım. Şu anda yüz seksen derecede ısınıyor. Dilerseniz üzerine kavrulmuş susam ekleyebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Yaklaşık kırk dakika içinde pişecektir. Evet, pişti. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bakınız, yumuşacık hamburger şeklinde poğaçalar oldu. Çocukların dediğim gibi beslenme çantası için ideal. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.